Merhaba arkadaşlar, benim adım Kerem. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün X O X Online'ın üçüncü bölümünde karşınızdayız. Evet Can, seni dinliyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Neyse bunu yorumlara yazarsınız.
İyiyiz o.
Evet arkadaşlar, yine kuralları okuyalım. Ee, nasıl oynanır? X ya da O'ları yukarıdan aşağı, soldan sağa ya da çapraz olarak üçlü yapan kazanır. Toplamda beş el kazanan oyunun galibi olur.
Ama bu sefer bir değiş...
Evet arkadaşlar.
Ya gene ben daireyim.
Evet, olsun, bir şey olmaz.
Neyse.
Canın sağ olsun be kanka.
Canın sağ olsun ya. Bu sefer kaç el yapalım?
Ya bu sefer
Kaç? iki yapalım. iki, iki.
üç.
iki.
üç.
üç olunca çok uzun oluyor.
Tamam hadi iki olsun. Bakalım kim kazanacak. Ee, bu sefer pes etmeyeceğim arkadaşlar. Bu sefer pes yok. Pes yok bu sefer. Şu an bir sıfır yeniyor.
Evet seyirciler, bu arada hatırlatayım. Ee, Can'ın facecam'ini yine ee, sağ üst köş sağ üst köşeye koydum. Onu da hatırlatmak istiyorum.
Ama nedense ben koyamıyorum. Böyle mallık var.
Evet, çünkü onun Can'ın bilgisayarı Windows sekiz.
Ya Kerem ya, lütfen bir kere de kazan. Evet, birazcık yalışıklık oldu ama olsun.
Neyse.
Sen de sen de. Şöyle birazcık ha, şöyle yapayım da. Kamer iyi görünüyor muyum kanka ben şu an?
Ne?
İyi görünüyor muyum ben şu an?
Evet evet iyi görünüyor.
Tamam. Yaslanıyorum da onun için.
Ne yaptım lan? İyi. üç bir.
Sen de.
Nereye koyacağım? dört bir. Evet arkadaşlar, gidiyor gidiyoruz diyorum. Oynuyoruz.
Bu eli kesinlikle yine şey kazanacak bence.
Kerem.
Aynen. Aynen.
Aa, nereye koydum? Ya. Bismillah.
Hadi iki kere daha kazanırsam şanslıyım. <laughs>
Au. Bilerek yapmadım.
Dört üç oldu arkadaşlar.
Bilerek yapmadım.
Tamam, dört üç yeniyorum, boş ver. Hadi bir kere daha bilerek yap. <laughs>
La. Yahu. Evet arkadaşlar, bugün performansım düştü, üzgünüm.
Ben bilmiyordum ha öyle olacağını.
He.
Vallahi bilmiyordum.
Bence beraber olacak bu.
Bence de. Sen de oraya koy bitsin işte. <laughs> Evet. Kazanan şu an çok iyi gidiyoruz. Kazanın kazanan bu ele sahibi olacak. Ananın ya.
Evet, son anda kaybetti Can. Evet. Son, son o el.
Evet, bir kere daha yapıyoruz. Bu kişiyle tekrar oyna. Ananı bacını. Aa, oh osurdum. Çok güzel osurdum.
Oh yeah.
Mother shit.
Ah, kaybettik.
Yes, bir sıfır öndeyim. Ha ha ha. iki sıfır yasa iki sıfır yaparsam rahat ben kazanırım. Rahat ben kazanırım diyorum sana.
Ay nereye koydum ya?
Evet arkadaşlar, performans düşüklüğü var ama Kerem neden nedense hep beni yeniyor. Sen de.
iki sıfır.
Ah be.
iki bir.
Oh osurdum.
Ya şarja koydum hadi ya, ne oldu?
Evet berabere.
Berabere.
Eğer bunu ben kazanırsam üçe uzayacak ha, onu söyleyeyim.
Tamam.
Şu an dakika kaç dakika oldu?
Bakayım. beş. üç iki.
Ben senin taktiğini biliyorum nasıl yapacağını. Önce buraya koyuyorum, sonra buraya koyuyorum. Sonra buraya koyuyorum. Ananı! Lan ben taktiği yapamadım.
Tamam hadi ya, tamam.
Eyvah, yenileceğim gibi görünüyor.
Hadi kapat hadi, televizyon seyrediyorum hadi ya. İşim var hadi.
Aa, dört üç.
İşim var, televizyon seyrediyorum ya. Hadi. Siz neredesiniz?
Au.
İyi hadi.
Ya nereye koydum?
Ma! dört dört.
Dur. Bir dakika durdur. Tamam. Seyirciye geri döndük.
Evet.
Yes.
Evet, beraber ederken yenildim ya.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bu oyunun galibi yine yine ve yine ben oldum. Evet, Can'a da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Ya hiç kazanamadım şu an. Şu ana kadar hiç ben kazanamadım arkadaşlar.
Sağlık olsun Can, sağlık olsun.
Ama arkadaşlar gerçekten bak size.
Bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bitti bile.